Oo, Enzo bir daha yüz K attı. Chat'te bir destekçi gördüm. Düello'dayım.
Evet.
Keşke <laughs> düello'da yapmasaydınız bunları ama neyse go.
Shit Blood. Shit Blood diye bir şey. Shit Blood destekçi olmuş.
Okuyacağım hepsini birazdan. Bu arada yine
Ben, ben sana soru sorayım mı? Sen V S'ni atarken.
sen bilirsin.
Penguen mi daha hızlı, kaplumbağa mı? Hadi bakayım.
Penguen.
Bence de.
Ama kaplumbağaların bazıları var, deli oluyor onlar.
Suyu içinde mi?
Donate geldi galiba. Yok, katılın şeyi geldi.
Donate daha bana gelmedi.
Hmm.
Daha katıl. <laughs>
Kafam karışıyor. Upa. Ağzına tüküreyim.
Babam bunu görmesin.
Ne yapıyorsunuz?
Lütfen. Lütfen.
Biri abone olmuş.
İyi.
Çok teşekkür ederim.
Ben abi. Bakıyorum kim abone olmuş. Shit Blood yine abone olmuş.
Kaskım kırılacak. Hızlı bitsin diye uğraşıyorum da arkadaş uzattıkça da uzatıyor. Atamadı.
Neyse ben kaçar.
Görüşürüz.
Aha. Of be. Öldüm dedim. Tam dedim bitti bu oyun. yirmi dört kaskın canı falan kaldı dedim. Yarım kalple kestik. Güzel güzel. İyi iyi. <laughs> İyi şimdi.
Babam bunu görmesin. Lütfen.
Şimdi bir dakika.
Lütfen.
Bir tane arkadaş hediye verdi sağ olsun. Dedi abi ben de oynuyorum, iki yüz ellinci seviyeyim. İstersen sana hediye verebilirim vesaire dedi. Yemek yiyordu. Salsa mıydık? Pardon. Neyse go. Demiş kanka üf ne yaptın ya? Üzdün beni şu an gerçekten. Arkadaşlar W A S D'yi açayım mı? Çok isteyen arkadaş oluyordu.
Aç. Aç aç.
Açabilirim. yüz seksen kişi olmuşuz bu arada. Yayına yeni gelenler de hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ih. Ulan yapayım mı dedim, her şeyi yap, aç olur. <laughs> Hiç yok yapma diyen yok. <laughs> Her şeyi evet olur tamam. Açarız birazdan. Bir tane arkadaş yazmıştı. VTEP çok güzel yapıyorsun falan. Tuşları açsan güzel olur diye. Bu arkadaş kim acaba? Kanka ok atıyorsun da bir şey diyeceksen yani ve bir şey iksir miksir içeceksen söyle salarım. Ee, fark ettiniz mi? Ignore attım zaten X V R K'ya. Atmadık mı? Yazısı gelmiyor kanka, atmışızdır. Like yüz kırk mı? O zaman onu bir iki yüz yapalım serisinden ya. Atmayanlar varsa. Ben yazmıştım diyor. Kanka işte Discord'dan yazılan her mesaja cevap verdiğim için çok yazı geliyor. Yanlış anlamayın. Çok da şey olmasın yani. Ego gibi olmasın.
Belki grafik.
Hayır o değil lan, elit it bak burada.
Geliyorum.
Ay yanlışlıkla adama vurduk. Pardon reis. Oh iskirini içti. Ah beni kesiyorlar.
İçti mi harbi? Geldim.
Ah.
Geldim. Nerede Elitit? Aha geldi bu. Gel lan buraya.
Aa orada orada. Bu kim? Ha bu Berke'ymiş. Aha V S V S.
Gel lan buraya. Kaçma lan.
Bayılt onu Yasin T N C.
Vurun lan ona. Haydi oğlum. Yasin Teenage'e claim'i bastık, öldük. Allah! Aha çok güzel, çok güzel. Bende de var ha.
Oğlum beni buradan aşağı atacaklar kesin.
Haydi. Burası claimliymiş.
Haydi.
Claimliymiş.
Aha.
Claimliymiş. Güzel taktik ha şerefsiz. Berke gitme Berke.
Adam, Adam görmesin. Lütfen.
Geldim, geldim, geldim.
Lütfen.
Hayır. Aha tek blokluk suya düştüm zaten.
Vurdum. Hadi Berke alırız. Berke ağı tuttursak çok güzel olacak. Tamam, orada da claim yok. Allah uçtum oğlum ya. Aha.
Ne oldu sana ayol?
Hadi helal be. Tek blok mu be?
Helal be. G G.
Öldü G G. Al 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 itemleri al.
Dur itemleri alacağım. Bekleyin. Üstünüzdeyim.
Atla atla al.
Üstünüzdeyim. Geldim.
Tamam tamam.
Tamam aldım.
Tamam al. <laughs> Yasin T N C'nin claim'ini bastık.
<laughs>
Claim'ini bastık, öldük.
Oo zayıflık.
Gökten abi bence sen lobi çek, yaşatmazlar burada yoksa.
Koydum lobiyi.
Tamam. Gelin.
Oğlum her yeri açtılar lan.
Nerede?
<laughs> Ben setsizlere acımıyorum by the way.
Ananı satayım ki içerisi doldu.
Gelin lan buraya. Hurra!
Neyse claim'i bir sonra boşaltırız
Oğlum gelmeyin lan.
Lan.
bir ara.
Nerede lan ben?
Gelin lan buraya.
<laughs> Claim'in anası ağladı.
Neredeler lan?
Tamam biraz geri geri gel. Claim'leri olabilir. Nurullah.
Gökten sen neredesin?
Dondu lan.
Dondu harbi dondu.
Ben gidiyorum Yasinleri takip ediyorum.
Daha beni bir çeksene, beni
Onları mı?
Onunu satayım ki ne V S başladı
bir çeksene.
Allah.
Oğuz gel.
Bu nasıl lag ya?
Aa, ışınlanma şeyim var.
Harbi.
Ha.
Öldüm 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 öldüm.
Reddet'im at.
<gasps> Öldüm şerefsizlere bak. iki ve bir yiyorum beyler, hiç beni gören
Dur çok hızlı claim giriyorum
Kim var burada?
yok ya.
diyor.
Ben
Aa maden attım. K N X'i ma A claim var.
ben enşi yedim.
Allah. Maden
Enşi yedim.
Orada claim var.
attım, en claim var.
Köşelerde yok ama.
Ha
Enşli yedim.
Köşelerde yok.
orada da kim var?
Ananın.
Aha zehri yedin ya.
Aha. Bunu kaçırma. A'dan kaçırma. A'dan kaçırma. Ölecek bu.
Nurullah bunu keselim.
Gökten
Ana
Aa enşisi yok bunun.
Allah senin kahretmesin.
ne oldu lan?
O bizden miydi lan acaba?
Bunu öldür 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 öldür.
Yok yok
Aa beni
Kaçırma kaçırma.
değil, bana aldı, bana aldı.
öldürdüler zaten.
Kaçırma alo.
Neredesin?
Şu çocuğu kaçırmasanıza.
Buradayım.
Gel ben seni götüreceğim gel.
Ya beni dinleyen yok ki ya.
Nereden çıkıyoruz?
Beyler Yasin dinleyin lan. Buradan buradan gel.
Vurma lan. Lan kaç kaç kesiyorlar.
<laughs> Ben giderim.
Dışarısı claim'den daha güvenli.
Nasıl bir lag oğlum?
Lag var sanıyor.
Aha bak burada direkt.
Sonucu patlıyor ama.
Aha. Şimdi kim ölüyor burada?
<laughs> Server iki yüz
Elit
Elit mi
derece
Yasin T
it elit
oldu.
N C. Aha öldü.
öldü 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 öldü. Al al Gökten abi atla, Gökten abi al.
Alıyorum itemleri.
Lobi.
Aldım. Lan claim'in içi daha zararlı.
Kaç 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 kaç.
Nereye gideceğiz? <laughs>
Git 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 git.
Bunlar bizi claim'in içine atacaktır.
Kestik. İlk şehit ilk şehit.
Tamam chest'e koydum, chest'e koydum.
Ha.
Güvenli.
Helal be.
<laughs>
Nuri hız gücün var mı?
Pantolon sende mi?
Claim'in içi daha
Bende bende bende.
Kanka claim'e
Tamam.
güvensiz adam.
dön, claim'e.
Hala var.
Nerede?
Tamam. Bir saniye.
Aa kaskı patladı birinin.
Gelsin buraya.
Yasin teyze biraz bak. Aha.
Aşağıda mısın Yiğit sen? Atlıyorum.
Evet evet.
Beni kestiler.
Evet evet aşağıda bir setle adam ölmüş.
Uf koş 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 koş.
Geliyorum.
Kestiler mi? Nasıl lan? Beni kim çekti ya?
Madene atlayın.
Geliyorum. Hani maden?
Setsizleri kesin abi.
Oğlum pide.
Oo, aşağıda bayağı şey var. Atla.
Pide gel pide.
Oğlum burada claim var. Dikkatli olun.
Şu adam, şu adam, şu adam, şu adam.
Yusuf abiniyi tutun abi.
Oha.
Yusuf abiniyi tutun.
O gelmiyor, o gelmiyor. O...
Pide pide korkuyor herhalde.
Hani abi?
Lan lan kaçıyor.
<laughs>
<laughs>
Nerede?
Bak bak şurada, şurada. Bak şu kaçıyor
Görüyor musun?
Kaçıyor oğlum adam.
Yusuf abi, Yusuf abi bak şu tarafta.
Çekil abi. Al.
Emre abi tut onu.
Atla.
Tamam çıkamaz.
Bu arada kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Aha geldim.
Buyurun hemen. Hop bay bay.
Geldim.
Tut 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 tut. Aa sıkıştı ya.
Sıkıştı.
Ona.
Geçmiş olsun. Alttan alttan. Vurulmuyor. Niye vurulmuyor buna?
Ortalık karışmış kanka.
Buna niye vurulmuyor?
O kadar alttan vurunca saymıyor etler.
Görüyor musun?
Lan öyle
Aha biri bok gibi yapıştı. <laughs>
<laughs>
patır patır geliyor lan millete bak.
Dur.
Koş.
Şurayı da kırayım da. Buradan da vuralım.
Zombi farmı gibi yemin ederim.
<laughs> Aa kaskı da gitti. Dur dibine gireyim de.
Aa ne oluyor lan burada?
Aha. Oh, itemlerden de aldık. İyi abi, easy. Var mı? Var mı da?
Ben dışında herkes aldı.
E bu V S bu kadar
Aa
Aha, aha.
mı?
dalıyor dalıyor.
O, o sizden dur dur.
Dalmıyor, dalmıyor.
Dalmıyor.
O.
Kim kim
Bizden, bizden.
Abi bana daldı.
kim kim?
Tamam.
E bu kadar mı şimdi? Kayıt.
Bu, bu.
Arkadaşlar burada bizi sövmeyin. Buradaki arkadaş madende bizle savaş atıyordu. Yani bizle kapışıyordu. Daha sonradan bizim yanımıza girmiş ölecekken. Biz de fark etmemişiz. Hatta ben yayında sordum bu çocuğu hiç görmedim kim diye. Daha sonradan bana da Yiğit söyledi bu çocuk bize madende dalıyordu diye. Zaten adama daldığımızda direkt kaf- kaskının kırıldığını da görürsünüz. Yani burada karşı taraftan düşman fakat bizim yanımıza gelmiş. Öyle yani, bize boşu boşuna sövmeyin. He bu arada videoya da like atarsanız sevinirim. Böyle daha çok video istiyorsanız artı tam tamına altı yüz like. üç
Ne yapıyor?
Kanka düşman düşman gelirse bir.
iki bir go. Dal abi, dal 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 dal.
Aha aha.
Dal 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 dal.
Doğru.
<laughs>
Aha.
Aha.
Dövüş var.
Öldü.
Bak kaskının canı
Öldü.
Biri öldü.
az kalmış zaten.
Aha.
Öldü, tamam.
Kimi öldürdüler bunlar?
Öldü.
Hain o çünkü.
Ortada birinin öleceği belliydi zaten oğlum.
Vatan haini.
<laughs> Vatan hainini öldürdük abi. Birisi hain çıktı.
Yasin hepiniz tit bebesi, enişli bebesi on taneydi. Şey yap o zaman, on tane sen de ye.
Aynen. E, şeymiş arkadaşlar, bu bizimkilerle vs atmış Yiğitgil'le falan.
Kanka para.
Sonradan Ender atıp gelmiş bizle beraber. Bizdenmiş gibi gözüktü. Ben hatta geldiğimde dedim bu kim? Seti verin beyler şimdi.
Ha.
Arkadaşlar bir de toplu V S'de öyle
<laughs>
<laughs> Hayır yani.
şeylere bakılmaz. Yok enişliydi.
Al bana kılıcı geldi.
Ka- karşı
Neredesin?
Şeydi.
taraftanmış yani.
Toplu V S'nin eş sahibi olmaz kardeşim.
Maden de onlara dalıyordu Ender.
Yasin al işte.
Ölmüyor baksa.
Yalnız güzel rekte attık ha. Enşiymiş ayağına. <laughs> Çok iyi. Bir daha atacak anında, tutmadı çünkü. Oğlum. Enşi süren bitmedi mi? E sen şimdi naneyi yemedin mi? Kanka benim bir iki sözüm vardır. Biri bu da öldü, bu da öldü. İki, köşeye geçen ölür. Köşeye geçtin, öldün. Ama kaçtın. Nasıl kaçtın biliyor musun? Oğlum niye ölmüyorsun sen? Öl artık. Zıplayarak vurayım bakayım.
Kritik atmadım hiç.
He? Sonunda. <laughs> Allah. Ölmedi gitti lan.
Şimdi.
Of. Oğlum oyun sesleri açık değilmiş.
Aha.
Harbi diyorum naneyi yedin. Ciddi oynayacağım.
Hadi bakalım. YasinTnc pekte YasinTnc tokatlama time o zaman değil mi?
Aynen kan. Al işte ya.
He, şimdiki bahanen ne olacak?
Yo bahane yok.
Öldüm.
Aferin lan sana.
Öğrendik bir şeyler şimdi az çok. Ya bak alttan yazıyor. V üç'de köpek gibi kaçıyor.
Öyle.
Of şahlandın.
Öldüm öldüm öldüm. <laughs>
<laughs>
Hop fake.
Hız geç hız geç.
Özgüç. Kaçıyorsun ha sürekli. Sen direnç yapıyorsun oğlum.
Vallahi S S atarım.
Ege.
Efendim. Hayır.
<laughs> O nasıl anında atıştı?
<laughs>
Abi bırak. Aa, kaskım gitti, kaskım gitti. Ya Ege darbeli kılıçla gelmezsin ya.
Hadi ben de kasksız oynayayım hadi.
Ege! <laughs>
Olsun da gitti.
Ağla ağla ağla.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Ağla.